Lan!
Merhaba arkadaşlar, Nasıl Gaming'in yeni bölümü karşınızdayız. Bugün Survival Games oynuyoruz. Ee, yeni Skyrim ve pelerinim. Ee, şu O James denen pislik de bizim Sezai. Sezai gel hadi köprüye. Arkadaşlar daha çok Survival Games videosunun gelmesini istiyorsanız e, yirmi like.
Ben ortaya uçtum.
Yavşak gitti hemen rotaya. Aman okudum. Sen misin o?
Yo.
Kıçımdan vurun. <laughs> Kanka gel.
Bir tane diamond, bir tane demir, bir tane de ekmeğim var.
Köprünün sağdan değil de soldan gel. Şey var ya, böyle odunlar var kuru kuru.
Ha, geliyorum.
Oradan gel. Of abi adamlar gitti, anasını söverim ama var ya ben böyle. Ananı ya, bir kılıç çıkma mı ya? Dur adamlar gitti.
Benim arkamda kılıçlı var iki tane, ben gidiyorum. Dur bekle.
Ee, arkadaşlar daha çok video çıkaracağız. O adam yere bir sürü item atmış lan. Zengin oldum kız.
Yemin et. O da leather eşya.
Ne? Leather değil de yani. Kılıcım oldu. Ölecektim, bir tane adam vardı burada. Beni öldürür diye korktum.
Ben daha çıktım, kılıç sesine gidiyorum.
Amına koyayım, ne gelmiyorsun sen buraya?
Tekne çıktı lan.
Sen buraya niye gelmiyorsun?
Ben eve gidiyorum.
<laughs>
Evdeydim zaten.
Oo Apple.
Ya evi de almışlar lan.
Sen benim olduğum yere gelir misin? Oo sen de kastım olur ya.
Neredesin?
Arkadaşlar ee, F P S düşüşü yaşıyorum hafif.
Aha don buldum. İşte şu an kaç F P S var?
İşe yarıyor mu lan? Yarıyor ama at. He adam var şurada bir tane ezik, hemen alalım. Oo F P S düşüşü oluyor arkadaşlar. Ee, ananı satayım bakalım. Mami ile çekecektik. Mami söylüyorum sen izledim. Ertin gel buraya, Ertin, Ertin gel buraya, kaçma. Ananı var ya. Oğlum küfür etmeyelim de. Hemen bir şuradan şuradan.
Atin.
Ne?
Atin. <laughs>
Gördün mü? Ertin'le adı harbiden. Kanka ortanın böyle şeyler.
Ee, iki tane diamond'ım var. İki tane de demir.
Ortaya gel hemen. Ortaya gel, ben ortadayım.
Geliyorum. Şuradan bir kılıç çıksa. Ya çıkmadı, bot çıktı.
Arkadaşlar e, Mami'nin bilgisayarı gidici bir durumu varmış. Belki gider belki gitmez. Belli olmaz. Hadi ortaya gel lan, adam aralırsa seni söverim. Az da sövmem var.
Oğlum.
İki tane adam var lan burada team. Zıpladım taşı.
Kanka böyle bir maden vardı ya, yakınında evler falan var.
Ha geliyorum geliyorum geliyorum.
Oraya gel. Benim kılıcım da yok ama fena setim var.
Atarım ben sana kılıç.
Arkadaşlar e, Sezai'nin kanalının linkini aşağıda bulabilirsiniz. Ee, o da Mutlu Survival e, Survival Games çekmiştin değil mi?
Ha.
Çekmiş dedi, kanala reset attı arkadaşlar. Değil mi kanka, reset atmıştın sen?
Aynen.
En son bölümde aynen. Kendisi introdur. In, <laughs> introdur.
<laughs> Introyu ben.
Introcudur. Ee, yani güzel introlar yapar tabi, ben de yapıyorum da. Onun introsu bok gibi aslında. Şaka şaka. Güzel oldu, güzel introlar yapıyor. Neredesin lan amına koyayım, ben yanlış yere gittim. Ha buldum. Neredesin kız?
Ne, sen neredesin?
Oradayım. Ha, bak kız gel buraya, al şunu.
Aa, gözümün önündeymiş lan.
Al şunu. Bunu al. Bana demirin falan var mı?
Oo, olmaz mı kardeş?
At.
Al bir tane.
Elmasın var mı?
İki tane.
At. Ben,
Ben buldum, ben buldum.
ben sana demirleri atayım, sen de elması al.
Hmm.
Benim P G'm daha yedi. Hayır.
Bulur sana.
Ne oluyor?
<laughs>
Yalan içersen çağır. Şşt kız bekle, öleceğiz şimdi.
Bak bak tipsiz tipsiz geliyor arkadan.
Ne?
Tipsiz tipsiz Alex'e geliyor. <laughs>
Sensin lan Alex. Senin P G'nin ben. Benim ne güzel sky'ım var. Kendim editledim.
Sen bir Alex'sin.
Benim önceki sky'ını kendim editledim.
Gel lan şunu keseceğim.
Bok gibiydi.
Oh, oh!
Bok gibi değil mi? Aman akudum çocuğu seni. Böyle okum bir çekerim. Oltamı bir atarım, çakmağımdan bir yakarım var ya. Benim Sezai'm bulaşacaksan.
Çukupukule, çukupukule.
Kaç lan geri ölme. Hack. Arkadaşlar hack. Report. Ya böyle pişleri.
Report sistemi de yok.
Ban. Hemen LoL'e bağladım. Hemen. Aman oğlum çocuğu.
Bant.
Ya Apple yiyip alacaksın aslında da okum bitti hadi.
Kanka benim de canım do canım dolsa bunu alırım ben.
Şunu şöyle yapayım da. Abi ben de işte F P S düşüşü oluyor biliyorsun yani.
Diamond kılıç yapacağım kanka, beni koru.
Hadi hadi. Bana atsana, ben adam alırım. He?
Al.
Ver. Çubuğun varsa ben sana demir yapayım hemen.
Yok yok yok, gerek yok.
He var bende. Yapmayayım mı demir kılıç?
Yok.
Var bende çubuk ama. Arkadaşlar.
At oraya çubuğu at.
Ya al işte yaptım. Çok konuşma. Lag oldu arkadaşlar biraz da şeyden onun adı.
Gel şimdi sen gel.
Heh. Orada. Selamun aleyküm, hayırlı işler. Burada shift bastı he. Gitme, shift bastı.
Bir de
Arkadaşlar okum olmadığından beşe koydum onu da şey, şey yapmayın yani. Ha gel gel gel. Hadi gel Blük'te gel Blük'te.
blok it. <laughs>
Tim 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 amına koyayım.
Kaç kaç.
Al kanka hemen. X'e eşit üç dedi kanka, bana bir şeyler var mı lan? Fakirim zaten bak. Don mon var mı?
Aa, adam adam gel gel. Hacker bu.
Dur bekle lan. Gitme gitme. Ben kız. Arkadaşlar biraz lag oluyor anasını satayım. Şöyle. Aa yanlış yerde.
Oo G G.
Helal amına koyayım. Senden bunu beklemezdim. Arkadaş küfürler için özür dilerim. Çok fazla küfür içerebilir.
İki diamond'ım var.
<laughs> Helal kız. Ben de kasmasa ben de biliyorsun yani de. Kasma değil de yani.
Oha. on beş tane çakmak taşım da var.
Hı. Ah hayvan. Atsana bana.
Al.
Çubuk şey sonra. Çubuk.
Tüy.
Tüy.
Al.
Ben bunları ne yapacağım? Şöyle şöyle. Gel ortaya.
Al biraz da bok atayım. Oha. beş tane demir ne la?
Gel ortaya. <laughs> Oo, üç kişi var anasını satayım. Dur, Bülükse gideriz gel birazdan.
<laughs> Bloki de gidelim.
<laughs>
<laughs>
Adam geliyor lan.
Allah ekber.
Dur ben yaptım hadi. sekiz tane okum var.
Gel hele gel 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 gel.
Çubuğum olsa var ya.
La benim bilgisayar şey oldu.
Dur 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 dur.
Çok pis hızlandı. Kanka gel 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 gel.
Benimki de çok bir şey başladı videoda.
Clean up, cici, clean up, clean up. Oo! Vallahi üçünü de kestim lan.
Yavşağa bak hele. Şunları hemen alalım. Şunu şöyle. Ulan Sezai, ulan Sezai. Senden bunu beklemezdim var ya. Kanka dur bana şuradan chestplate lazım.
Al al al, üç diamond. Bir tane diamond'ım var mı?
Kanka diamond'ın varsa atsana bana.
Kanka.
Kaç tane var?
üç.
At şuraya.
Kaç tane var sende? Kim?
Hiç yok, at. At bana lazım. Var işte iki tane hemen. At.
Attım kız.
Gel hemen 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 hemen.
Geliyorum. Olta, oltan var mı? Ha, varmış adamda.
Hemen bir kask çıkarayım değil mi Mami? Şey, <laughs> Mami demişim, karıştırıyorum pardon.
Ya üf, kask yapıyor ya.
Kask değil lan, bot yapıyorum. Yani hemen şey etme.
Bir de hiç diamond'ım yok diyordu ya.
<laughs> Onu yanlışlıkla dedim, sonra üç tane var dedim atmadan önce. Dur lan hemen bir ok daha yapayım. Dur lan. Anasını dur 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 dur. Of yaptım okları böyle.
Lan onu ödüm koptu lan, chat'e hiç bakmıyordum biliyor musun?
Beş tane de demirim var. Siktir et lan.
Ben bir golden apple yesem. Ana ana ikimiz varız lan.
Ana ikimiz varız, dur başlama. Başlama lan.
Geç sen yerine.
Ne?
Hadi.
Bekle lan, başlama da. Dur şunları ayarlıyorum ben.
Ama ölürsen videodan sonra şey yok ha.
Ne yok.
Gel gel kılıç versus gel hadi.
Tamam gel, geliyorum gel gel. Gel. Amına kodumun. Oyun donuyor tabi. Bul şeyi.
<laughs> Lan öleceğim. Lan!
G G. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.